Ve bu kadın cinayeti davalarında da özellikle işte indirim konusu, yani kamuoyunda çokça bilinen hani artık o kravat indirimi uygulanmıyor ama onun yerine şöyle bir şey getirildi. Pişmanlık. İşte bütün kadın katillerinde şeyi görüyoruz zaten. Kadını öldürmeden önce hepsinin bilgisayarında ya da cep telefonlarında geçmişe dönük araştırma yaptıklarını görüyoruz. Nereden ne şekilde indirim alabilirimi gerçekten araştırıyorlar. Bu yüzden de hepsinin ifadeleri işte mahkemeye geldiğinde aynı. Bu indirimler, bu cezasızlık politikası hem kadın cinayetlerinin ne kadar arttığını bize son verilerimiz gösteriyor. Hem de bununla birlikte işte şüpheli kadın ölümlerinin de ne kadar arttığını bize gösteriyor. Şule Çet'te de Şule Çet uzun zaman kamuoyunda intihar etti diye ve ilk sanırım 1,5-2 yıla yakın hiç sanıklar tutuklanmadı bile. Yani herkes işte intihar etti. Hatta kamuoyunda çokça şey tartışıldı. O saatte orada ne işi vardı tartışıldı. Olayın bir şüpheli kadın ölümü olduğunu çokça gündeme getirdi yine kadınlar. Mücadele etti ve o davada işte dudak okuma, olay yeri canlandırma ve bilirkişi raporlarıyla bunun bir cinayet olduğu yıllar sonra ama yıllar sonra böyle verilen büyük bir mücadele sonucunda ortaya çıkartıldı. Cezasızlık politikasının artık bu ülkede kadın katillerinin, faillerinin hiç yakalanmamasına sebep oluyor ve tamamen bu cezalardan kurtulmasına sebep oluyor. Çünkü şüpheli hiçbir kadın ölümü de aydınlatılmıyor. Yani işte ancak kamuoyuna yansımışsa, kadınlar bunun mücadelesini veriyorsa, işte Şule Çet davasında olduğu gibi, yine İzmir'de Duygu Bölükbaşı davasında olduğu gibi sanık işte intihar etti dediği için olay bir intihar vakası olarak ele alınıyor. Ama hani Duygu'nun ailesinin mücadelesi sonucunda bir intihar olmadığı ortaya çıkartılıyor ve şu an yargılama devam ediyor. Bu aslında bu cezasızlık politikası bu siyasi iktidarın düşünce yapısının aslında vücut bulmuş hali. Biz yine işte 2024 yılında yayınladığımız verilerde şu ana kadarki yayınladığımız veriler içinde en yüksek kadın cinayeti verisini ve şüpheli kadın ölümü verisini yayınladık. Bu bir tesadüf olabilir mi? Bu ülkede kadınların şiddet sorunu var. Bu kadınların bir yoksulluk sorunu var. Bu ülkede çocuklar yatağa aç giriyor. Yani açlık sınırının altında artık ücretlerde çalışıyor bu ülkede kadınlar ve hani erkekler de öyle.
Bizi yönetenler neyi dert edindi? Normal doğum mu, sezeryan mı? Bunun altında da yine işte o çocuk sayısını arttırmak, kadını eve kapatmak, kadının tek sanki görevi, aslı görevi işte çocuk doğurmak, evin içinde kalmak, o dört duvar arasına sıkıştırmak. Çünkü sezeryan doğumda dediğimiz hani işte 2 ya da 3'ten fazla doğum yapamıyorsun ya. Ama işte bizi yönetenlerin bir fazla çocuk gibi işte kadını eve kapatmak gibi bir dertleri var ya. Oysa sen mevcut şu an doğmuş hayatta olanı koruyamıyorsun. Daha hani narine ne olduğunu kimse bilmiyor. İşte ondan sonra bir Şirin olayını yaşadık. İşte bu ülkede yeni doğan çetesi diye bir çete çıktı. Madem öyleyse hani işte yeni bir resmi gazetede yayınlandı işte hani özel hastanelerde işte önceden planlanmış sezeryan doğum olmayacak. İşte bunu da birçok yandaş basın şey diye veriyor ya. Ya özel hastaneler hani para kazanmak için yapıyor. Madem öyleyse sağlık ulaşılabilir olsun. Sağlık bir haktır. Ücretsiz olsun. Özel hastaneler niye var ki zaten bu ülkede? Bir önce bunların cevabını verin. Ama bunların derdi işte kadınların bedenine de kayyum atamak. Hani nasıl ülkede gerçekten her yere kayyum atıyorlarsa kadın bedenine de kayyum atamak gibi bir dertleri var. Bu bizi yöneten siyasi iktidar işte öyle bir kadın politikası güdüyorlar ki kadını tamamen eve, o dört duvar arasına tıkıyorlar. İşte nedir şimdi bu? İşte sırf çocuk doğursun diye esnek çalışmayı gündem ettiler. Ya bu korkunç bir şey. Yani güvencesiz çalışacaksın, köle gibi çalışacaksın. Evinde olacaksın bir de. O erkeğin işte o evin içindeki her türlü şiddetine boyun eğmesini sağlıyorlar. Bu da bir cezasızlık değil midir? Yani erkeğin her türlü uyguladığı kadına şiddet yanına kar kalıyor. Ve o evin içine hapsolan kadın hiçbir şekilde yaşam hakkı olmuş olmuyor. Bütün hepsi geliyor, geliyor, geliyor. Bizi yönetenlerin gerçekten kadın politikaları ya daha doğrusu olmayan kadın politikalarından kaynaklanıyor. Yani siyasi iktidarın temsilcilerinin o kadar korkunç bir dili var ki işte bir kadın öldürülüyor, vahşice öldürülüyor. Efendim işte onun bir yaşam biçimine bakın, işte şuna bakın, buna bakın. Bu ülkede açlıktan, yoksulluktan 5 tane çocuk yanarak ölüyor, annesini daha çok gündem ediyor. Bu politikalar devam ettiği müddetçe kadın cinayetleri de artacaktır, çocuk istismarı da artacaktır. Ama bunun karşısında tabii ki her zaman yükselen de bir kadın mücadelesi var.